Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim.
Babanızı selamlayın.
Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ben Oyun Gezgini kanalından Emre arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amerikan dublaj neydi ya? Gülmeme challenge yapacağız arkadaşlar. İsterseniz hemencik başlayalım. Elim geldi. Dur. Dur. Sigara arkadaşlar birinci.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm ve çıktım. Her neyse bunlar boş konular. Esas konulara gelelim. Ben kazandım diye Barack Obama karalar bağlamış. Tabi bağlayacak. Teksas köylerinin hiçbirinde su yoktu. İnsanlar cünüp geziyordu. Ben geldim. Oralara su getireceğim. Söz veriyorum. Barack Obama ne yaptı? Geriye yaslandı, ülkeyi iPhone'dan yönetmeye kalktı. Sayın Barack, ülke yönetmek Game of Thrones dizisini izlemeye benzemez. Bakın ilk görevim ülkenin belirli noktalarına mescit yaptırmak olacak. Sonra şadırvanlar, sonra banyolar. Çünkü bütün şehir, bütün ülke cenabet geziyor. Dinsiz geziyor. Bu arada Instagram hesabımda hala 7000 takipçi var. Lanet olsun, ben Amerikan başkanıyım, artık takip etmeyi deneyin.
Hoş geldiniz. İsminiz nedir çocuklar?
Ben Jonathan, kardeşim Carl'la birlikte bu yarışmanın canlı okumaya geldik. You are every... Söyleyeyim mi? You are everybody and in the air you will all love you.
Vay canına. Hey Jonathan, yanlış şarkıya girdin.
Bebeğim şarkıyı beğendin mi? Elini ver. Hadi sizin de bir tarafınız şişmesin, sizin de elinizi sıkayım. Ne de olsa ben bir starım. Bu şarkıyı bu sabah yazdım. Daha yeni besteledim ve ilk size okudum. Ve inanın bana bu şarkı tutar. Bakın beni yarışmaya seçmeniz lazım çünkü gerçekten star olabilirim. <laughs> Lanet olsun yazı ikimize de astılar. Aslında kardeşim bir sersem. Onu niye yarışmaya aldılar bilmiyorum. Mikrofonu neden verdiniz ha? Bir daha mı söyleyeceğim? Ha, in the way you are rubber, rubber. Hey, sen de bir şeyler söyle gerizekalı. Yoksa bizi eleyecekler. Tanıştırayım. Bu patakladığım zenci Richard sevdiğim kadına asılıyor. Aşağılık pisliği sürekli dövüyorum ama buna doymuyor. Dostum Ayşe ile Richard WhatsApp'tan konuşmuşlar sanırım. Öyle duydum. Doğru mu bu? Dostum yalan söylemiyorum. Gerçekten konuşmuşlar hem de sabah 5'e kadar. İnan bana. Ta kapa çeneni lanet Meksikalı. Meksikalılar yalancı olur. Sana inanmıyorum. Ayşe bana bunu yapmaz. Bebeğim bak seni koruyorum ama bana doğruyu söylüyorsun değil mi? Ayşe bunu yapmaz. İnsanlar artık senin lanet bir federal olduğunu düşünüyor. Gizli görevdeyim. Bunun nesini anlamıyorsunuz ha? Ben lanet bir federal değilim. Bana bakın federaller. Sizin yüzünüzden sevdiğim kadını kaybetmek üzereyim. Ben artık yokum. Görevde yokum lanet olsun. Artık federalcilik oynamıyorum. Richard'ı geldiği yere geri göndereceğim.
Alayınızın canı cehenneme. Babanızı selamlayın. Köksal Baba. Lanet olsun. Hayır Jonathan, burada ölmeyeceksin, tamam mı? Acil numaraları hatırla Jonathan. 110, 911'di değil mi?
Tanrım hareket ediyor, öleceğiz.
Lanet olası, neden böyle konuşuyorsun ha?
Papa!
Papa! Lanet olsun, seninle dalga geçmeyecektim papa. Ergen olarak ölmek istemiyorum.
Lanet piston aşağı indi, sanırım düşüyoruz.
Hayır, hayır, ölmek istemiyorum tanrım. Daha Counter'ı yeni yükledim bilgisayarıma. <laughs> Lanet olsun tanrım, günahlarımızı bağışla. Okulda arkadaşımın silgisini çalmıştım. Asla tanrım beni affetmeyecek. Asla!
Size bir şok. Yaşım 80 olsa bile buradayım ve gitmeyeceğim.
Hey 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 hey, bir dakika moruk, bir dakika. Senin büyük anneni tanıyorum, bunu o kafana sok. Senin zirvede olduğun yerde lider benim, bunu da kafana sok. Yaşın 80 olsun, bilmem 50 olsun, bilmem 333 doğumlu ol, beni ilgilendirmez. Sadece o lanet kulaklarını aç ve dinle, saygısızlığa gerek yok. Herkes haddini bilecek. Burası Kaliforniya merkez, New York'a benzemez. Sevgi ve saygılarla. Kızları öpüyorum.
Now I say I run it, run it, 'cause I'm in control. Hypnotic, Hennessy, a couple shots of Patron. I had you feeling alright, I get your eyes okay. Party pop, shawty said she coming with me tonight.
Bir şey söylemek istiyorum. Şu Vur Bana diye bir şarkı var biliyorsunuz.
Hı hı.
<laughs> YouTube'a koymuş videoyu. Hikayeyi anlatıyorum şu anda. Aptal müziğini arka fona koymuş. Benim face'imi de kullanarak sosyal medyaya sızdırmış.
Bu ne abi ya? Hiçbiri komik değil ki.
Güya ben söylüyormuşum gibi. O lanet şarkıyı tabii ki söylemiyorum. O şarkıyı söyleyecek kadar şey değilim yani. Meksikalı değilim. Ama bir de benden dinleyin. Saçlarımdan tut önce beni streetlerde sürükle. Canım acısın boş ver, benim canım yanmaz kardeş. Simli defterim rengarenk, burada ha hiçbir şey. <laughs> Korkma bebeğim, sal kendini dediğim anda vur bana. Şaka gibi, ben böyle bir şey söyler miyim? Nasıl buna inandınız? Size gerçekten pes. Beni kim görse vur bana diyor. Bir tane vuracağım ağzına, en sonunda olacak yani.
Bankadan kredi çektiniz, doğru mu?
Sen bunları bana sor Yalçın Ağa Bey. Benim her yerde ajanlarım var. Bu parayı çekmiş gitmiş ama nereye gittiğini kimse bilmiyor. Sonra kalkmış benim yanıma gelmiş.
Lanet olsun, yalan söylüyor. Las Vegas'a gittim ve bunu o da biliyor. Ama burada kameralar oynuyor.
Tamam ben orayı atladım.
Ha,
Tamam atladım. Kars Vegas'a gittiğini unuttum. Kars Vegas'a gittiğini unuttum. Ne olmuş yani ben burada yalancı mı oluyorum?
Las Vegas orası, seni cahil.
Bana bağırma. Tamam Kars Vegas.
Hep aynı şeyi yapıyorsun.
Ben ne yapıyorum?
Cahillik yapıyorsun.
Sen de bana hep bağırıyorsun böyle.
Bana Londralı olduğunu söylemiştin evlenirken.
E tamam Londra, Londra Muş.
Ama Meksikalı çıktı.
Londra'nın Muş köyündenim ben.
Lanet olsun Yalçın Bey, bakın.
Ben palavera. Senin işin gücün palavera.
Anlatıyorum. Benim suçum ne?
Palaveracısın sen. Ben sen biliyorum palavera, palavera, palavra, palavera, palavera.
Las Vegas'a gittim. Çoluğumun çocuğunun rızkını yedim. Lanet çeneni kapat artık.
Bak, bak bana yumruk attı. Bana yine yumruk attı. Ne zaman yapıyorsun bunu?
Lanet. Hey New York halkı. Hepinizi buradan selamlıyorum. Tabii zor şartlarda bu kabloyu yapın dedim. Bildiğiniz üzere Adriana Lima şehrimize geliyor, yani kasabamıza. O çok güzel bir bayan. Yani ona saldırmayacağınızı düşünüyorum.
Kim geliyormuş? Adriana Lima. Yani onu tanıyorum. Aslında beni evine davet etmişti. Ama ben kabul etmedim. Ne, gerçekten doğru söylüyorum. Kabul etmedim. Ben böyle bir erkeğim. Ah yalancı Thomas. Sen bir lezbiyensin. Bunu herkes biliyor.
Tanrım, Thomas lezbiyen mi?
Arkadaşlar bir şeye bakıp
Her neyse, Adriana Lima geliyor, tamam mı? Ben bunun için buraya çıktım. Burada size şarkı söyleyecek ve onu göreceksiniz.
tamam, devam edelim.
Peki Adriana Lima da bizi görecek mi?
Bilmiyorum, yani kör değilse görür sanırım.
Acun ne olacak peki? Onunla sevgili olduğu söyleniyor. İzin vermeyebilir.
Kapat çeneni Rafe. O sadece bir söylenti. Sadece komşu oldukları söyleniyor, tamam mı?
Komşu mu?
Size bir daha kimseyi getirmeyeceğim, tamam mı? Şimdi buradan gidiyorum.
Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni Aleyna geçiyor diye parmakla gösterirdi.
Siz şimdi benim aynı anadan doğma kız kardeşime baktınız yani, öyle mi? Bir de parmakla gösterdiniz. Ben o parmağı ne yaparım biliyorsunuz değil mi? Şimdi sizin o nalet kafanızda iki tane soru var. Bir, dayak nedir? İki, nasıl atılır? Sıradan bir dayakta vücutta iki şey yükselir. Bir, korku. İki, ardinal. Ardinal bir hormon. Dayağa karşı olan isteği artırıyor. Ama biz bunu istemiyoruz. Sıradan dayağa örnek. Sıradan dayak. Ama ben sizi yaratıcı bir şekilde döveceğim. Kardeşimin şarkısında da söylediği gibi kalbinize kırılmadık yer bırakmayacağım.
Ve hep benim takıntılı fanlarım vardı.
Bir de taktınız yani kıza. O lanet kafanızı kıza taktınız, öyle mi? Topu koy Tyler. 5 numarayı ver. Şunu yana çevirin. Sizi aşağılık pislikler. Evet arkadaşlar, bugün sizlere iPhone 7 Plus bebeğimi tanıtacağım. Ona bebeğim adını verdim. Arkada hiç okumadığımız o lanet yazılar var. Küçük ufak Japon yazıları. Nereden aldım diye soruyorsanız Steven Jobs'un oğlu verdi. Beni çok sever. İnşallah düzgün bir şey çıkar. Güvenemediğim için korkuyorum. 4004. Oha! Çüş! Lanet olsun. <laughs> Beni gülme tuttu. İçine bakıyoruz. Belli olmaz. Belki şey de çıkabilir yani. Bok da çıkabilir. Yani güvenmiyorum. Açıyorum. Oo. Aa! Lanet olsun. Bir hıyar çıktı. Oyuna geldik ahbap. Biliyordum böyle olacağını. Steve Jobs'un oğluna güvenerek hata ettim. O bir Teksaslı. Teksaslılara güvenilmez. Bakın Yıldız Tilbe ile size tanışma hikayemi anlatayım. Bu bir gün yanıma geldi. Meksika'daki evime. Başım çok ağrıyordu. Ama yine de ilgilendim. Onu şarkıcı yaptım. Abraham abisi oldum. Ama bugün programda görüyorum ki bana saygısızlık yapıyor. Beni tutukladılar abi dediklerinde.
Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Video beğenmeyi, yorum atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.